Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir üstünüzü savunma oynuyoruz. Arkadaşlar ben sizden önce bu yani es, ben bu oyunu çok önceden başladım. Yeni öğrendim. Ben de azıcık kasıldım arkadaşlar, azıcık. Aa arkadaşlar bu arada ben şöyle bir kutu almıştım. Sirk kutusu iki buçuk milyon. Hemen bir onu açalım. Arkadaşlar gözükmüyor. Bu full sıradan var herhalde. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar boks eldiveni geldi. Bir dakika arkadaşlar, yanlış yere de. Evet arkadaşlar, boks eldiveni geldi. Hemen bakıyorum. Şöyle başlattım savaşı. Kaç hasar verdiğini bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar hasar verdiğini öğrenemiyorum çünkü adamlara vuramıyorum şu an. Şu an vurabilsem. Yani bu oyunda size en fazla yapacağınız hemen ilk başta gösteriyorum. Arkadaşlar bakın burada chapter diye bir şey yazıyor. Buna tıklıyorum. Bölüm bir, bölüm iki, bölüm, bölüm üç, bölüm dört var. Arkadaşlar bölüm bir. Aha da böyle bir yer. Zaten eşyaların hepsi, oyunun başındaki her şey burada. Bu küçük tabanca lav boyutunda da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da sizin açacağınız şeyler var. Oo, bunu kaçırmamamız lazım. Burada bizim güneş şeyleri kazanmış. Şurada bir şeyler açıyoruz ama şu ikinci şeye geçelim arkadaşlar. Bunlar çok ezik. Hatta direkt üçüncü bölüme geçelim. Size en son gösteririm diğerlerini. Bakın arkadaşlar, adama hayalet falan geliyor. Bu hayaletleri de sadece şu alttaki adamın koyduğu taretler görebiliyor. Tabii bende de var. Bir tane on milyonluk, diğer he, iki on milyonluk, diğerleri de beş milyonluk. Üsttekiler de bayağı pahalı arkadaşlar. altı milyon, bunlar da iki milyon arkadaşlar. Bunun bir tanesi de bir milyon. Yani çok fazla kasıyor, kazanıyoruz. Yani bu oyun sizin kasılma ve çok saran bir oyun arkadaşlar. Ama yani ben şu dördüncü bölümde çok fazla para kazanıyorum. Yani genellikle bu oyunu oynuyorum. Mesela adam da burada bir sürü kutu almış mesela. İlk seviye adam bu da. Diğerleri de gölge kutu seviyesinde. Mesela bak. Bu adam beni geçmiş. Benim içimden geçmiş. Adam da kaç tane bir milyon, on milyonluk petler, taretlerden var. Burada da bir sürü duvar koymuş. Bakın burada hacker blok, çaylak blok, her şeyden koymuş. Adam bir bir tane bir sürü şey var. on altı like var. Aşağıdakileri tam göremiyorum ama herhalde bunlar da on milyonluk. Yok, bunların hepsi bir milyonluk.
Diğerleri de iyi arkadaşlar. Çünkü bayağı bir şey almış. Adam da bayağı bol para vermiş yani. E, önceden bu gelmişti, ben bunu alamamıştım arkadaşlar ya. Çok iyi bu. Bakın, ha bakın bu aviş Abel, bir dakika arkadaşlar okuyamadım. Abilitas Abilitas'tan burada ücretsiz yetenek kazan. Buraya tıklıyorsunuz. Mesela kritik. Kritik hasar verme şansı üç. Ben buradan plazma hasarı değil, düşmanı yavaşlatmayı çekeceğim. Arkadaşlar bir hepsini çıkartamıyorum. Arkadaşlar bu kritiği şöyle arkadaşlar şimdi koyamayacağım. Ee, mesela bakın burada Robux'lu bir şey var. Kaç Robux? bin Robux. Arkadaşlar tabi alamam. Çok param yok. Arkadaşlar şu an sizlerle bu kutuyu açacağız. Evet. Ha bismillah. Açtım. Arkadaşlar inşallah şu büyük tabanca gelir. Bu ne? Of. Neyse olsun. Arkadaşlar bir dakika şunu vereyim. Bakın şunlar aşırı iyi. Şu en sondaki bu, bu, bu. Arkadaşlar bunları bir açıyorsunuz. Var ya, içinde silahlar çıkabiliyor. Bende de var. Bakın aha da burada. Çok fazla hasar veriyor. Bakın bende de şöyle duvar var. Burada da yüz, sadece şu okçulardan yüz tane. Bunlardan otuz dokuz tane. Şunlardan yirmi bir tane. Bunlardan e, toplam olarak yüz tane. Bunlardan doksan iki, bunlardan yüz seksen tane. Bunlardan on altı tane. Bunlardan beş, bunlardan dört, ortadakinden bir. E, şu taramalı tüfeklerden on. beş milyonluklardan bir, iki, üç, dört tane, iki tane de on milyonluğum var. Bu da beleş. Yani bir tane güneş şeyim var bir de. Güneş taretim arkadaşlar. Mesela bu adamdaki şeyler de çok çok iyi. O adam çay ha, şey seviyesine geçip bunları değiştirmiş herhalde. Lan karşıya biri geldi herhalde ya. Allah Allah, neyse. Ve buradaki bosslar yani çok fazla hasar veriyorlar bir de. Ben bu bölümleri çok zor geldim. Yani şansa diyelim. Arkadaşlar en çok para beş yüz milyar. En fazla dalga adam birler onlar. on bin altı yüz altmış yedi gün dalga yani şundan gelmiş. En fazla oynanan biri de benim gibi bir bacon. Bakın ben daha güçlü gibiyim bak. Ok atıyor, ben de yumruk vuruyorum. Tam oğlum bu ne? Anladınız siz. Oyuna kırk üç bin dört yüz otuz beş bin Robux arkadaşlar. Kaç para bilmiyorum ama oğlum bu kadar para harcanır mı oğlum? Baksar mısınız ya? Ha ben dört yüz bin harcamam. dört binde hiçbir şey harcamam oğlum. Arkadaşlar şu an Robux'um yok. Robux'um olsa özel sunucu alacaktım arkadaşlar. Ama ben takdir alırsam ben de okuluyorum. Aa, yenildim. Neyse bir daha girelim. İşte arkadaşlar ben de okulluyum. Okulu bitirirsem bir de takdir alırsam babama Robux, Robux aldıracağım. O da izin verirse e, kendime özel sunucu alacağım arkadaşlar. Ama bir dakika, bunun kaç hasar verdiğine bir bakayım. on üç bin hasar veriyor. İyi. Oğlum tek atar lan. Yavaş ama herkesi de yok eder yani. Neyse oğlum. Abim şu an salacağım. Hatta şunu öldüreyim lan. Ya gel ya, kıyamadım. Bununla sen kimi yeneceksin? Arbaleti de var. Evet, bana baktı. Arkadaşlar şu an kanalımı açtığımdan beridir <clears throat> yani çok fazla petim var. Oo, bu adama full hayalet geliyor arkadaşlar. Bu hayaletlere sadece bu taretlerin şeyleri vurabiliyor arkadaşlar. Hani var ya şu daha demin beş milyonluk beş beş, on, yirmi, kırk milyonluklar vurabiliyor. Arkadaşlar adama yardım ediyorum. Vallahi son anda adam yendi. Adam başka bir seviyeye mi geçti? Yok. Aa bakın. Siyah hayalet geliyor. Ha bunlara diğerleri vurabiliyor mu? Yok, vuramıyormuş. Aa burayı yardılar. Burada da full beş milyonluk varmış. Herhalde. Oo bakın. Of arkadaşlar ben normalde o adam öldüremezmiş. Herhalde. Bakın. kırk milyonluk petten var. Geleni öldürüyor yani buradan. Arkadaşlar şurada şurada bir tane kamerası var. Bunlar da o kameralar. İşte buradan o kameralar buna enerji söylüyor bu taraftan. Bunlar titre yok. Bunlar haber veriyor. Bu makinede gö gördüklerine sıkıyor. Öyle bir mantığı var. Mesela ben daha da izleyeyim onlardan. Benim dizilişime bakın, bir de onlara bakın. Çünkü onlar benden zenginler arkadaşlar. Yani ben de böyle yüz milyar hileli olsa yani ben en pahalı blokların hepsini aldırım buraya. Yani girdirtmem yani kendi base'ime.
Ama maalesef yani öyle bir şansım yok. Ha, pardon. Bakın işte burada on milyonluk gölge kutusu var ama herhalde alabiliyorum. Bunların deposu sınırsız herhalde. Ya bilmiyorum tam olarak. Yani ben bu oyuna yeni başlamıştım. Tam olarak yani bir aydır falan oynuyorum. Oo arkadaşlar beş milyonluk alıyorum. Bir tane aldım. Bir tane de bir milyonluk aldım savunmadan. Aldık zaten. Arkadaşlar bir blok iki milyon lira ya. Bal kabağı beş. Arkadaşlar en sondaki bile on iki milyon ya. Nasıl bir şeydir bu? He, ben size şeyleri göstermedim. Hemen onları da göstereyim. Bakın. Şu en sondaki şey çok gereksiz. Bir de yirmi dört milyon para. Niye ben vereyim değil mi arkadaşlar? Aa, beş yüz doksana kadar dayanmışım en son. O zaman base'ime yardım ediyordum. O zaman şimdi de yardım etmeliyiz. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle durdum. Bunlara vuracağız. Geber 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 geber. Ben vurunca çok işliyor mu bilmiyorum ama yani. Adamlara otuz bin hasar veriyorlar. Anca ölüyor bunlar. Aa, tek attım herhalde. Bir vurayım. Aşağı arasında güçlüyüm ya. Neyse. Abi gelenleri öldürmem lazım. Bu. Aha bak baba. Hayalete bak. Abi geçirtirsek bunlar bizim kuleyi yer. Şunlara vurmazsanız naneyi yersiniz. Onlar bir delik açıyor. Oradan giriyorlar hepsi aynı anda bak. Şu çekişiyle şuradaki dikenleri kırıyor. Bak. Bak. Hayalete bak şimdi. Bak ki buradan gidiyorlar. Şurayı kırıyorlar. Sonra da Allah ne verdiyse kalbe saldırıyorlar. Ha bak baba. Nasıl geldi bak. Burayı ge- geçmişler. Ha burada da yüz tane falan şeyim var ama yani. Tuzağım. Arkadaşlar yani. Aa, bakın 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 vurdular. Ne dedim size? Geldikleri gibi vuruyorlar yani. Bunları bırakırsanız aha da base'inize hücum ederler. Ön tarafın hepsini geçtiler. En pahalı bloklarımı oraya koymuştum oysa ki. bir milyon, iki milyonluk bloklar, bloklar. Yani bakar mısınız ya? Direkt geçerler. Yani ben de bir destek olmayı deniyorum. Yoksa base'im gidecek. altı yüzüncü dalgaya ulaşsam hepsi bir anda ona vurur. Yani belki ölür. Yavaş bir şeyse.
Yani ben de o yüzden dalıyorum. Bu ücretsiz. Ah, hayır hayır hayır. hayır. Bir dakika, şuradan geçeyim, hayalet gelecek şimdi. Gelmedi. Ha, bazı bölümden sonra bu hayaletler gelmiyor arkadaşlar. Mesela ben şu an üç yüz altmış mıdır? Evet, üç yüz altmışta falan hayalet gelmeyi kesti bak. O büyükler burayı yarıyor. Minikler de buradan geçip burayı yarıyor. Diğer dalgalarda da bunlar anasını ağlatıyor. Tövbe tövbe. Ama yani şu blokların hepsini çok yanlış koydum ben. Çok şey koymayacaktım ya. Arkadaşlar ben bir base yapıyorum, birini beğenmiyorum, tekrar sıfırlıyorum. Yani üç yüz blok mudur nedir? Hepsini aynı anda koymak zorunda oluyorum. Yani ben böyle işleri de çok sevmiyorum. Mesela bak gitti o. on bir bin, on bir bin hasar verdiler bir de. Baksanıza suratı asık asık geliyor. Büyüklerini kazıklayamamış. Korkutamamış. Bak bunlar gülüyor. Bunlar kafasını beyaza boyamış. Kafaları beyaz. Beyaz moruk. Bak. Bu yarıyor. Her yeri yarıyor. Megalodon. Abi Hulk'un kardeşi bunlar ya. Yıkıyorlar geçiyorlar. Bak. Geldiler. Suratları asık, gebermiyorlar da. Bu emmi ne yapıyorsun? Yani böyle bunlara vurunca çok pis öldürüyorum hepsini. Bak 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 bak. Yardılar burayı. Buradan girecekler. Oradan da yarıyorlar yavaş yavaş. Bakın şimdi bak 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 bu geldi. İşte bakın böyle dövüyorum onları. Ezikler. Yani çok da kolay değil. Elbet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Daha demin azıcık kestim videoyu. Çünkü yani bizim oyunla yani o da kadar kolay değildi beş yüz doksan yapmak. Bakın yine hayaletler geldi. Arkadaşlar naneyi yemişizdir artık. on tane falan hayalet geldi. Arkadaşlar gidiyor. Hayır. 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 Bütün bloklar bitti. Bütün bloklar bitti. Hayır git. Hayır. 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 Arkadaşlar. İçinden geçtiler. Hayır. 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 Arkadaşlar bu da geçecek. Arkadaşlar yediler. Bitirdiler. Bitir. Evet arkadaşlar. Daha demin burayı yardılar. Bak bak bakın. Bakın bakın bakın. Baba nasıl gidiyor? Hayır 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 hayır. Olamaz. Kalp orada. Kalp orada. Öldürdüm. Arkadaşlar yani yüz tanenin ellisini yediler. Bunları yenmek kolay değil. Önden vuracaksınız bakın. Şu büyükler geliyor. İlk başta dalgayı onlar yapıyor. Bizimkiler de onlara odaklanınca bun, bunlar böyle Anladınız. Şimdi ben ne yapacağım? Burayı boşalttılar. Ha, bir hayalet dümdüz gelse. Evet, aynen bu gibi. Bakın. Bakın. Hayır hayır hayır. Sıkıştım. Neyse arkadaşlar. O para yağıyor. İyidir. Kanka ne yapalım? Açtım. Arkadaşlar şöyle bir base yapmış. Bence iyi. Beğeniyorum. Arkadaşlar şunları da topluyorum, yani para lazım. Tekte yüz bin lira veriyor, az da değil. Azıcık daha şu güneş şeyi duraydı. Al yani açıyormuşuz. Aa bakın burada ona yardım ediyor biri. Ama benim yardım etmeme gerek yokmuş arkadaşlar. Adam tekne yetmiş beş bin hasar veriyor. Bu ne oğlum? Benimkilerden fazla vuruyor. Bana da çıka çıka bu yumruk çıktı. Neyse. Arkadaşlar şimdi sizlerle eğer biraz daha para toplayabilirsem sirk, ta sirk tanesi tentesi tentesi kutusuna alacağım. Oo arkadaşlar on milyonluktan gelmiş. Belki alırım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Oo üç kutu. üç yüz bin lira. Arkadaşlar iyidir. Toplayacağım. Yani oyunda e, tek iyi benim, evet. Oyunda birinciyim benim. Bakalım liderlik tablosuna, evet. Ha? Arkadaşlar bakmayın. Yani oyunda birinci benim. Ba ha, değilmişim arkadaşlar. Adamın kırk dört milyonu var. Ama kim? Ha bu. Ben bunu oyundan çıktı zannettim. Oğlum sen niye hacker kutun var sen? Allah Allah, neyse. Mağazada neler var? Arkadaşlar şu mağazadan da hiçbir ücretsiz vermiyorlar ya. Bir dakika, hepsini çıkardım. Bak bu kazma iyi hasar veriyor. Gelir alalım. Kazmayı alalım. Kritik ve plazma hasarı. D M G'yi arttırıyor. Evet. Evet arkadaşlar, daha demin bir olay oldu da kapatmam lazım yani. Bizim evdekiler susmazsa ben video çekemiyorum. Bakın yine bağırıyorlar yani. Bağırınca ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Azıcık da adamlara yardım edelim. Yani azıcık konuşmayacağım anlamına geliyor. Ama yani yine de fight atacağız. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videonun bitişine geldik. Ya siz de abone olun. Like atın. Ve güle güle arkadaşlar. Bakın yine aynı oyundayım zaten. Hadi görüşürüz.